Evet arkadaşlar, bugün sizlere Beşiktaş'ta yılbaşı hazırlıklarını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, selamlar, sevgiler. Yılbaşı kutlamaları Beşiktaş Barbaros Meydanı, herkesin bildiği Barbaros Meydanı'nda yapılacak. Kutlamalarda neler var arkadaşlar, size bir kısaca bilgi vereyim. Ücretsiz bir etkinliktir. Beşiktaş Belediyesi tarafından yapılıyor. Saat on sekizde yılbaşı kortej alayı ile başlayacak etkinlik. Saat yirmi birde D J performansı olacak. Yaklaşık iki saat D J performansıyla yaklaşık iki saat D J performansıyla yılbaşı gecesine son dakikalarına sizi D J müzik eşliğinde hazırlayacak. İşte burada yapılacak. Onun için hazırlıklar yapılıyor. Konser için hazırlıklar yapılıyor. Konserde kim sahne alacak? Evet, Murat Boz. O Ses Türkiye'nin jürisinde de yer alıyor kendisi, biliyorsunuz. Şarkıcı Murat Boz saat yirmi üçte sahneye çıkacak. Saat on ikide, saat tam on ikide yılbaşına girdiğimiz dakikalarda Murat Boz da sahnede olacak. Bir saatlik konserin bir bölümünü, şarkılarını söyledikten sonra saat yirmi üçte sahne alacak ve gece bire kadar etkinlik, konser devam edecek. Muhtemelen yapay kar da yağdırabilirler burada. Kar yok çünkü biliyorsunuz. Kar yağmıyor uzun zamandır. Evet. Beşiktaş'ta yılbaşı ücretsiz konser Murat Boz Beşiktaş Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte sizlerle birlikte olacak.